Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaren. Bugün sizlerle birlikte Beni Tanıyın Merhaba YouTube adlı bir video çekeceğim. Başlıktan da anladığınız üzere. Ve Instagram'da attığım soru kısmında sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Gerçekten çok güzel sorular gelmiş ve ben bunların 20 tanesini aldım. Sorumuza geçelim. Miray Sude bana hangi takımlı olduğumu sormuş. Arkadaşlar, ben takım tutmuyorum. Tarafsızım. Türkiye sporluyum. İlayda Azra da demiş ki TikTok çekince veya fenomen olduktan sonra arkadaşlarından tepki aldın mı demiş. Aldım. <laughs> Yani normal olarak aldım tabii ki de. Ama işte şöyle bir şey var ki hani sevdiğiniz bir iş sonuçta vazgeçmiyorsunuz. Bu yüzden pek takmadım yani. Kuşu Butik de dini görüşümü sormuş. Arkadaşlar, dini görüşüm Müslümanım tabii ki de. Allah'a inanıyorum. <laughs> Bekir Elif de demiş ki hayatında yaptığın en büyük pişmanlık. Sanırım yok. Ya şöyle, çünkü sonuç hata yapa yapa yani pişman ola ola öğreneceğiz birçok şeyi. Bu yüzden yaptığım hiçbir hatadan da pişman değilim. Olmadım da. Nerede yaşadığımı çok soran olmuş. Bu yüzden isim söyleyemedim burada. Çok fazla var çünkü. Arkadaşlar, Bursa Yıldırım ilçesinde yaşıyorum. Yaprak Aktaş 96 demiş ki zamanı ilerletip bir hatanı düzeltmek mi isterdin? Yoksa zamanı ilerletip hani orada ne olacağını görmek mi isterdin? Tarzında bir soru sormuş. Hani hata yapa yapa öğreniyoruz ve ben hiçbir hatamda pişman değilim. O yüzden zamanı ilerletip nerede olduğumu, yani o kısmı görmek isterdim. Nasıl bir yerde olduğumu görmek isterdim. Arda da bana şöyle bir soru sormuş. YouTube'a neden başladın? Seni seviyorum abla. Ben de seni seviyorum Arda'cığım. YouTube'a neden başladım? Çünkü şöyle, hani TikTok'ta fazla nasıl desem aktif olmuyorum. Yani canım istediği zaman video çekiyorum. Yani Instagram'da da aynı şekilde. Ama YouTube'da en azından çok fazla içerik üretebildiğim için hani bayağı bir defterim var, orada full içerikler var. En azından bu içerikleri bir şeye dökeyim dedim. Ben de video çekmeye karar verdim. YouTube'a böyle bu şekilde başladım. Ömer Aslan demiş ki YouTube videosu atmak için motivasyonun var mı demiş. Ne gibi motivasyon? Aslında bir motivasyonum yok. Hani dediğim gibi canım istediği zaman video çekiyorum. İçeriklerimi sürekli üretiyorum. Ama hani hangisi şey olur, hangisi beğenilir, beğenmez diye istediğim zaman, daha doğrusu canım istediği zaman video çekiyorum. Bu kadar. Kariyerini ne şekilde geliştirmeyi hedefliyorsun? Kariyerimi aslında sosyal medya üzerinden genişletmeyi düşünüyorum, geliştirmeyi düşünüyorum. Çünkü Seviyorum. Yani <laughs> seviyorum yani. Sebebi yok. Rana da demiş ki ne zaman TikTok'a başladın? Şöyle bir 3-4 sene oluyor galiba. 2016 zamanları başlamıştım. Ama o zaman TikTok değildi. Musical.ly'ydi. 3-4 sene oluyor. Selma Gündüz de demiş ki çocukluğunda yaşadığın bir olayı anlatır mısın? <laughs> Tabii ki de anlatırım. Hani çocukluğumda benden daha afacan olan bir insan tanımadım hiç şu ana kadar. En ne komik var? Ya o kadar komik anım var ki şu anda tek aklıma gelen şöyle bir şey. Uyumuyormuşum, ağlıyormuşum, zırlıyormuşum, yemek yemiyormuşum, kusuyormuşum, işiyormuşum <laughs> altıma. Hani çok çok afacanmışım gerçekten. Şöyle bir olay olmuş. Ben küçüğüm. Belki 1-2 yaşında varım ve ben erken yürümeye başlamışım bu arada aylıkken. Ondan sonra şöyle bir şey olmuş. Annem uyuyor yine her zamanki. Ben kapıyı açıyorum. Sonra çıkıyorum falan, parka gidiyorum. Ya parka giderken beni bizim karşıdaki komşumuz alıyor eve geri götürüyor falan. Bu komik değil aslında ama aklıma gelen tek afacanlık anım bu. Yani sürekli dışarı çıkıyordum annem uyuduğu zaman. Sonra beni tabii eve getiriyorlar. Melisa da demiş ki TikTok'taki çektiğin iPhone parçaladım videosu gerçek mi? Gerçek değil. Çünkü ben o telefonu, benim önceki telefonum iPhone'du, o telefondu ve ben o telefonu kırdım. Sonrasında yaptırmaya çalıştım falan, olmadı. Sonra öyle kalıyordu. Ben de saçma bir video çektim. Sonra onu TikTok'a attım. <laughs> Ondan sonra yine kırdım aslında. O kadar ekranını parçalanmamıştı. Hani yere fırlatınca ekranı da parçalandı. Sanırım hafif gerçekçi bir video oldu. Hani çünkü attım da yere. Tubiş Live'da, yani Tubiş Live de demiş ki hayatında yapmasaydın, hayatında keşke yapmasaydın dediğin 3 şey. Yok. Pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarımda. Dilber de demiş ki ilk videolarında kendini nasıl hissettin? Nasıl duygular yaşıyordun? Arkadaşlar dediğim gibi TikTok'a da YouTube'a daha yeni başladım. Yine hala ilk videolarım. Ama hani dediğim gibi ilk videomda çok amatördüm. Hala öyleyim. Ama ilk videoya göre ciddi anlamda çok amatördüm. Çünkü ilk defa video çekiyorum ve videoyu ben buradaysam kamerayı böyle kurdum. Bayağı uzak kurdum ve hiç gözükmüyorum, böyle piksel piksel olmuş. Zehra da demiş ki piercingleri neden çıkardın? İlk deldirdiğinde, yani deldirdiğinde acısı ne kadar sürdü? Ne kadar acıdı? Piercinglerimi neden çıkardım? Zaten şu ikisini çıkardım. Dilim, göbeğim falan duruyordu burnumdaki. Bunlar artık cidden anlamda çok sıkıldım ve suratım cidden anlamda çok kötü gözüküyordu bence. Ve birçok arkadaşım da öyle diyordu. Onun dışında en fazla acıyan piercingim göbeğim oldu tabii ki de. Acısı zaten en fazla bir hafta sürüyor. Her şekilde inmesi, şişmesi falan filan, onların bitişi bir hafta sürüyor. Ve Mihriban'ın sorusuna geldik. O da demiş ki gerçekleştirmek istediğin hayalin ne?
Gerçekleştirmek istediğim hayalim sevdiğim insanla dünya turu yapmak. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.